Don't you feel rocket? Feel. Touch. Pay. Deal. Rocket.
Herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle kozmetik zırh modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an umarım bir şey fark etmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstümde herhangi bir zırh yok. Ama zırh barımın hepsi dolu. Peki bu nasıl oldu arkadaşlar? Modun sırrı zaten bunun üzerine dolu. Evet, nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Aslında arkadaşlar ben şu anda bir elmas set giyiyorum. Ama bu niçin gözükmüyor? Mod tamamen de bununla alakalı zaten. Evet arkadaşlar, envanterin şurada. Bak şurada görüyorsunuz, Cosmetic Armor diye bir yer açılıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kozmetik, yani ben size bir örneğini göstereyim. Hemen bir deri set alalım. Güçsüzlüğü belli olsun diye. Mesela bunları buraya koysak. Evet, hemen koyuyoruz. Şunları açsak abi böyle. Bunları açtık ya. Deri seti giysek şu an elmas set görünümlü bir deri setiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3.5 bar doldurdu ama görünüşümüz elmas set. Bu serverlarda olsa arkadaşlar hani aynen ha, vallahi buldum. Evet, bunu MCSG'de de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Belki olur. Server destekliyorsa olabilir arkadaşlar. Mesela sizin deri setiniz vardır ya da siz normalde full iron'sınızdır. Deri setle dolaşıyorsunuzdur. Adam size "Aa, deri set low" falan der. Ama siz aslında demir setsiniz. Burada da